Biden'ın diplomasi zaferi olarak yorumlanmıştı İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya dahil olmaları. Fakat çok çarpıcı bir analiz getireceğim. Amerika'nın saygın yayın organı Washington Post'un analizi. Artık bu zafer tarihe karıştı diyor Washington Post. Biden zor durumda. Biden, Türkiye, İsveç, Finlandiya ve Kongre, Amerikan Kongresi'nin tam arasında kalmış durumda. Şimdi neden? Ben size yaklaşık 2 gün önce anlatmıştım. Demiştim ki Amerikan Kongresi şayet Türkiye'yi veto ederse F-16 satışı bu bir ilk olacak. Neden? Amerikan yönetimlerinde başkan ve bunun hükümeti, bakanları Kongreye şu yabancı ülkeye şu silah satılmalıdır, bu Amerika'nın ulusal güvenlik çıkarları için uygundur ve gereklidir derse Senato onu onaylar. Fakat şimdi onaylanması bu bir ilk olur. Bu ciddi bir krize neden olur. İşte Washington Post'ta böyle bir çıkmaz içerisinde Biden'ın ne kadar zor durumda olduğuna vurgu yapmış. Bir bakalım. Oliver Knox imzalı makalede Washington Post'ta Biden'ın en büyük diplomasi zaferlerinden biri tehlike altında başlığını kullanıyor. Makalede Başkan Biden geçen yıl ABD'nin Avrupa'ya askeri desteğini arttırmak için ve Rusya'nın imparatorluk planlarına darbe vurmak için İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesi için senatörün desteğini aldı. Fakat şimdi bu planlar tehlike altında. Bunun sebebi Türkiye ve Senato diyor. Türkiye ve Senato. Amerikan Senatosu. Devam ediyor. Senato'da da Türkiye konusunda anlaşmazlık olduğunu belirtmişler. Bazı Amerikalı siyasetçilerin Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine onay vermeden F-16 satmaması konusunda bastırdığı belirtilmiş. Şimdi Amerikan hükümeti dedi ki geçen hafta, dedi ki hayır, böyle bir pazarlık yok Türkiye ile. F-16'ların biz Türkiye'ye verilmesini istiyoruz Biden yönetimi olarak. Böyle bir ön koşulumuz da olmadı. Yani İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği ön koşulu. Fakat kongredeki bazı senatörler bunun ön koşulu olmasını istiyor. Eğer Türkiye bu iki ülkeyi NATO'ya alırsa o zaman biz de F-16'ları satalım diyor. Türkiye de hayır diyor. Şimdi Biden arada kaldı. Biden önce gidecek, senatörleri ikna edecek. Kongreyi ikna edecek. O kongrede ikna sonra F-16 satışlarının Türkiye'ye yapılmasını sağlayacak. Sonra İsveç, Finlandiya NATO üyeliği konusunda yeni bir yol haritası çizmeye başlayacak. Şimdi kongrede eğer F-16'ların satışını engeller, veto ederse film tamamen kopar. Film tamamen kopar. Değerli seyirciler, bu iktidar Türkiye'de değişir değişmez. Bunlar hangi iktidar gelirse gelsin Türkiye'nin ari menfaatlerini düşünür en başta. Orada devlet aklı da devreye girer. Ari menfaatlerini düşünür. Dolayısıyla efendim 2023 seçimlerinden sonrası öncesi falan hiç değişmez. Burada kriz büyür.
Eğer bu F-16'dan satışı da Kongre tarafından veto edildiği takdirde film kopar. İşte Washington Post bunu görüyor ve Biden'ın ne kadar zor durumda kaldığına da vurgu yapıyor. Biden'ın senatoyu ikna etmesi gerekiyor. Senatörleri ikna etmesi gerekiyor ki bu F-16'lar Türkiye'ye verilebilsin. Aksi takdirde bayağı bir terlemeye başlayacak Biden yönetimi İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik süreçlerinde.